Neden dünya tarihinde demokrasi dünyanın başka bir bölgesinde değil de Yunanistan'da gelişmiştir? Demokrasinin Yunanistan'da gelişmesinin nedeni Türklerle ilgili bir durumdur. Ya da Türk tarihiyle ilgili bir durumdur. Bununla ilgili Atatürk'ün bir sözü bulunmaktadır. Atatürk şöyle demektedir: Anadolu yaklaşık yedi bin yıllık bir Türk beşiğidir. Tabii bunu savunurken, bu görüşü savunurken Atatürk'ün tek bir sözüne bakarak savunmamaktayım. Bu görüşü savunurken aynı zamanda başka deliller de öne sürmek gerekebilir. Bununla ilgili şöyle bir delil de öne sürülebilir. Demokrasi farklı kültürdeki insanları kucaklamaktan ileri gelir. Demokrasi farklı kültürdeki insanları kucaklamayı gerektirir. Eğer bu farklı kültürdeki insanlar birbirleriyle kucaklaşmazlarsa o zaman orada kaos meydana gelebilir, kaos çıkabilir. Bu yüzden demokrasinin bir başarı olduğu söylenebilir. Dolayısıyla tarihten bir örnek daha verecek olursak, yakın tarihte Almanya'nın Türkleri Almanya'ya kabul etmesinin başlıca sebeplerinden birinin Türklerin yabancılarla daha iyi adapte olması neden olarak gösterilebilir. Bu açıdan da baktığımızda bu görüşte Atatürk'ün görüşünü destekleyen bir görüştür. Bir başka örnek, Alparslan Anadolu'ya girmeden önce akıncılarından yaklaşık iki yıl süreyle Anadolu'yu incelemelerini ve bölge halkının Türklerle uyumlu olup olmadığını incelemelerini istemiştir.
Akıncılar Alparslan'ın bu söylediğini yaparak iki yıl Anadolu'da bulunmuşlar ve bölgenin Türklerle uyumlu bir halkının olduğunu Alparslan'a bildirmişlerdir. Ayrıca kimilerinin Türkçe ile felsefe yapılmaz şikayetine baktığımızda bu şikayetin kaynağı gereğince Türkçenin en iyi felsefe yapılabilir dillerden biri olduğu sonucuna varabiliriz. Dolayısıyla demokrasi de ilk olarak felsefeden doğduğundan, felsefenin doğuşuyla demokrasinin doğuşunun tarihinin birbirine çok yakın olması dolayısıyla birbirleriyle çok uyumlu olması nedeniyle demokrasinin Türk etkeninden oldukça etkilendiği çıkarımını yapabiliriz.